6 ay aşkın süredir Gazze'de tarihte eşi benzeri görülmemiş bir soykırıma imza atan terör devleti İsrail, savaşı Orta Doğu'nun geneline yaymak için çalışıyor. İsrail, İran'ın Şam'daki büyükelçilik yerleşkesinde yer alan konsolosluk binasına 1 Nisan'da hava saldırısı düzenlemişti. Saldırıda İran Devrim Muhafızları Ordusu'ndan ikisi general rütbesinde toplam 7 kişi ölmüştü. İran lideri Ayetullah Ali Hamaney, İsrail'in Şam'daki İran konsolosluğuna saldırısının ülkesinin topraklarına saldırı anlamına geldiğini belirterek, kötü rejim bir hata yaptı, cezalandırılmalı ve cezalandırılacak ifadelerini kullanmıştı. ABD Başkanı Joe Biden da İran'ın İsrail'e yönelik saldırı tehditleri karşısında Tel Aviv'e sarsılmaz şekilde destek vermeye devam edeceklerini belirtmişti. İsrail, İran'ın misillemesine yönelik endişelerin bulunduğunu ve İsrail'in karşılık vermek üzere İran içindeki hedeflere saldıracağını açıkladı. Tahran, Tel Aviv hattında tansiyon karşılıklı açıklamalarla yükseliyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden bir kez daha kendilerini İsrail'in savunmasına adadıklarını söyledi. İran'ı İsrail'e saldırmaması konusunda yapma diyerek uyardı. Bölgede artan tansiyon Birleşmiş Milletler'in de gündeminde. Genel Sekreter Antonio Guterres gerginliğin artmasından büyük endişe duyduğunu belirtti. Taraflara itidal çağrısı yaptı. İran'ın İsrail'e misilleme saldırıları yapması öngörülürken Lübnan'ın güneyinden İsrail'in kuzeyine yaklaşık 50 roket ateşlendi. İsrail hava savunma sistemleri atılan roketleri imha etti.
לא, הפיצוץ זה ירו עליהם.
Hizbullah, Filistin halkına destek ve İsrail'in saldırılarına karşılık vermek için Golan Tepelerindeki İsrail askeri noktalarını onlarca Katyuşa füzesiyle hedef aldığını açıkladı. Dünya, İran-İsrail gerilimine odaklandı ancak Gazze'deki katliam devam ediyor. Gazze'deki sivil savunma birimi İsrail ordusunun Gazze şeridinin orta kesimindeki Nuseyrat mülteci kampında çok sayıda sivilin sığındığı bir okula saldırdığını açıkladı. Katil İsrail, Gazze'nin birçok noktasını da hava, kara ve denizden vurdu. İsrail'in 7 Ekim'den bu yana Gazze şeridinde düzenlediği saldırılarda en az 14.500'ü çocuk, 9.560'ı kadın olmak üzere 34.000'e yakın Gazze'li şehit olurken 76.000'den fazla kişi de yaralandı. Enkaz altında hala binlerce ölü olduğu bildirilirken İsrail halkın sığındığı hastane, eğitim kurumları ve mülteci kamplarını hedef almaya devam ediyor.